Burası e, Zeyrek Camisi'nin yakınlarında olan Şeyh Süleyman Mescidi'nin yanı başındayız. Şeyh Süleyman Mescidi eski bir şapelden dönme, fetih zamanında camiye çevrilen mescitlerden bir tanesidir. Buranın haziresinde gezerken gerçekten çok güzel bir şekilde korunmuş bir Yeniçeri e, askerinin, Yeniçerinin şahidesinin yanı başındayız. Ben şimdi sizlere bu güzel şahideyi okuyacağım. Huvel hallakul baki merhum ve mağfur el muhtaç ile rahmeti rabbihil gafur. elli altı bölüğün Ali Molla ruhu için rıza ellillah el Fatiha. Sene bin iki yüz on iki Hicri, miladi bin yedi yüz doksan yedi, Cemaziyel fi Cemaziyel evvel sekiz ve burada da elli altıncı bölüm remzi var. Gördüğünüz gibi gayet güzel korunmuş.